Belki garibinize gider, saat 10. Daha hiç uyumadım. Bazen bayılıyorum. İşte perdeler vuruyor. Bu dert benim değil, sizin. Yarın bir gün bu dertle yüz yüze geleceksiniz. Bu dertle yüz yüze geleceksiniz. 40 binden fazla video var sosyal medyada. Bunlar ders niteliğinde veriyor ve zaman sürecini biraz uzatmaya çalışıyor. Çünkü biz sizin haklarınızı savunamıyoruz. Bitti yani, yapabilecek bir şey kalmadı. Siz olayları bu zaman boşluğunda yani olayları ortaya çıkardınız. Darbeyi durdurdunuz, durdurmadınız. Her taraftan ölüm yağacak. Yani şu dünyanın böyle göründüğüne bakmayın. Dışarı cennet bahçesi gibi, hiç o görüntüye aldanmayın. Ondan sonra canlar gitmeye başlayınca benim maddi manevi bütün zararımı verirsiniz. Bir işe yaramaz. Ben ondan ancak ancak bir kenara çekilirim. Kimsenin tanımadığı, bilmediği bir yere giderim. Yapabilecek hiçbir şey yok yani. Bu paylaşımlardaki amaç da o yani. Başka bir amacım da yok. 40 bin videodan sadece Afrikalılar çıkıyor. Her gün bir bakın, ben anlamıyorum internetten, hemen yabancı biri arıyor kurban. Kurban vereceksiniz bize diyor. Kurban parası diyor. Bir de sen benim peşinde olanlar yani aklı fikri düşüncesi kendine kaybetmiş, kaybettiği özünü sen beni, bende arayan sapık karılar değil mi? Bir de onlar arıyor. Onun haricinde aklı başında bir tane insan böyle görüşebileceğin, konuşabileceğin, nerede ne yapabilir, senin elin kolun bağlı, özgürlüğünü elinden almışlar. Bu akıl hastaları bu ülkeyi, insanlığı yok edecekler. Bizi de helak edecekler. Nerede ne yapmamız gerekiyor <laughs> diyen bir tane aklı başında kimse çıkmadı. Allah sonumuzu hayretsin. Hayırdan yana da bir şey yok yani. Yok. Herkes çalmanın, çırpmanın, yok etmenin peşinde. Herkes bir şeyleri kazanmanın peşinde. Ya kazanın hak adalet içerisinde, nasılsa ölürken götüremeyeceksiniz. Kimi size küfrede ede yer, kimi de Allah razı olsun der. Bu dünyanın kanunu öyle. Gerçek Müslümanlar milletin ne övmesine ne sövmesine bakmazlar. Çünkü bugün övenler yarın söverler, sövenler överler. Çok büyük felaketler var. Şu an zaman süreci bitiyor yavaş yavaş. 2 aydan fazladır hiç uyuyamıyorum. Bir geçen çıktım, ufak tefek bir şeyler yaptım. Onun haricinde buradayım. Uzun bir yola gideceğim Allah nasip ederse. Fatura gelecek.
Bu fatura geriye dönük çok ağır bir fatura. Bugün set kapansa manevi set 300 yıl sürüyor maddi manevi bu tahribatın giderilmesi. Oradan ötesine biz karışamayız. Belki birdenbire bütün Türk milleti birden ayıkır. Zerre zerre, zerreler toplanınca bir bütün olur. Bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah olur. Hoşuna gider 300 yıllık telefiyatı 10 yıla, 100 yıla veya başka bir zaman sürecine ayarlar. Yoksa 300 yıllık faturayı sizden sorarsa Türkiye gidiyor, dünya gidiyor. Bir de 300 yıl borçlu öbür tarafa gidiyorsunuz. Bir de kıyameti koparıyorsunuz. Allah sonumuzu hayretsin. Kıyamet her gün kopuyor. Farkında değilsiniz.